Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paylaşırım. Sizinle bu videomda neredeyse son toplaması gelmiş. Bir veya iki toplaması kalmış. Bir serada birlikteyiz. Domates serası burası. Birlikte olma sebebimiz dün akşam aldığım bir istihbarat üzerine size söz vermiştim. Dün akşam magnezyum eksikliğini yayınladım. Bugün nasipse bunu hazırlayacağım. En kısa zamanda bunu da yayına hazırlayacağım. Bu videomuzun konusu bitkilerde kalsiyum eksikliği. Şu an için domates serasında buldum. O da seranın sonu geldiği için. Çünkü bizim yaptığımız gübreleme tarzından, kontrollü gübreleme yaptığımız için, antagonizmi hesap ettiğimiz için ve diğer fizyolojik faktörlere dikkat ettiğimiz için normal şartlarda kalsiyum eksikliği çok nadir görülür. Hatta hiç görülmediğini söyleyebilirim. Ancak bu seranın sonu geldiğinden dolayı burada kalsiyum eksikliği gözükmüş ve hemen onun istihbaratını alır almaz zıplayıp geldim.
Abim şu anda kendisi burada yok. Yayladaki sebzesine gitmiş, serasına gitmiş. Ben de video çekimini burada yapacağım. Kalsiyum eksikliğinin belirtisine geçmeden önce oluşturan şartları, sebeplerini söylemek istiyorum. Kalsiyum eksikliğini oluşturan şartları şu şekilde tanımlayabiliriz. Birincisi toprakla alakalı şartlar. İkincisi iklimlendirme ile alakalı şartlar. Tabii bizim her ikisine de yaptığımız müdahaleler, yani uygulamalar bu eksikliğin olup olmamasında önem kazanıyor. Öncelikle toprak ile alakalı şartları ortaya da koyalım. Bilindiği üzere kalsiyumca fakir topraklarda kalsiyuma ihtiyacı duyan bitkiler yetiştirildiğinde, özellikle domates gibi, işte biber gibi, bizim ürettiğimiz genelde patlıcan gibi bitkiler yetiştirildiğinde kalsiyum eksikliğinin olması şaşılacak bir durum değil. Kalsiyum eksikliği meydana gelir. Kalsiyum eksikliğini biliyorsunuz zaten, tipik görüntüsünü domateste en çok orada çıkar. Tanımını yabancılar blossom end rot şeklinde yapmış. Yani biz de bunu çiçek burnu çürüklüğü olarak çevirmişiz. İkinci faktör iklimsel şartlar. Hemen tepeyi gösteriyorum. Gördüğünüz üzere gölgenin olup olmaması, yani aşırı ışıklanma, tam tersi düşük ışıklanma, nem varlığı veya nemin fazlalığı, yani nemin düşük veya yüksek olması, her iki faktör de kalsiyum eksikliğini ortaya koyar. Çünkü kalsiyum eksikliği tamamen terleme ile alakalı bir eksikliktir. Yüksek ışık konsantrasyonlarında bitkimiz stomalarını kapatır. Yine bu yüksek nem konsantrasyonları aynı zamanda düşük nem konsantrasyonları için de geçerlidir stomaların kapanması olayı. Çünkü ter, yani şöyle düşük nemde kapatır, terlemek istemez, su kaybını önlemek ister. Bu sefer taşınma, onu da anlatacağım. Ters bir hareket yaptığı için kalsiyum taşınmaz ve böylece büyüme dokularında, büyüme dokularının özellikle uç noktalarında, buralarda olduğu gibi kalsiyum eksikliği çıkar. Bu tepe noktalarına çıkarsa büyüme bozukluklarına, tepelerde böyle e, kadifemsi bir hale, kabakta göstermiştim. Kadifemsi bir hale, yani böyle elinize dokunursunuz hıyarın veya şeyin tepesine, böyle kadifemsi bir keçe gibi bir hale dönüşür. Ve en büyük sıkıntıyı meyvelerde yapar. Meyvelerde erime, iç dokunun göçmesi tarzında belirtiler ortaya çıkartır. Bizim ne yapmamız gerekiyor bu konu hakkında? Şöyle söylemek gerekir. Öncelikle bizim iklimlendirmeden başlamak gerekirse yüksek ışığı kesmemiz lazım. Onun için de biliyorsunuz seralarda gölgeleme yapıyoruz. Yeterince gölgeleme yaptıktan sonra bitkinin terlemesi düzeleceği için, yani transpirasyonu düzgün yapacağı için ve böylece aşırı ışığın girmesini engellediğimizden dolayı evaporasyon, yani topraktan buharlaşmanın da aşırı buharlaşmanın da önüne geçebileceğimiz için gölgeleme çok önem kazanıyor. İkincisi, Nemlendirme. Zaten gölgeleme yaparak bir nevi nemlendirmeyi sağlamış oluyoruz. O yüzden gölgeleme diye başladım. Nemlendirmede de en pratik yol bu yollara, yürüdüğümüz yollara ve en ekonomik diyeyim. Belki en pratik değil ama ikisinin e, ortalaması bu. Yollara su salmak kaydıyla bu nemlendirmeyi yapıyoruz. Tabii nemlendirmeyi e, yaptıktan sonra bunu ölçebilmek için hatta daha öncesinde her serada olması gereken şey termo artı higrometremizin olması zorunluluğudur. Nemlendirmeyi yaptık. Zaten gölgemiz vardı. Nem uzun süre içeride kalacağı için tabii uygun iklim şartlarında yazın ve güzün gidip de kışın ortasında buraya nem bırakmıyoruz. Zaten nem yüksek oluyor. Termohigrometre onun için önemli. Görüyoruz oradan. Kesinlikle bir sıkıntı yaşamayacağız nem yönünden. İkinci olay bizim gübrelememiz veya şöyle söyleyeyim, toprakta kalsiyum eksikse toprak analiziyle bunu tespit edip topraktaki kalsiyum miktarını yeter seviyelere çekmemiz. Yeter seviyelere çekmek için ben toprak altına yüksek miktarlarda kalsiyum nitrat veyahut da tarım kireci uygulamasını önermiyorum. Özellikle bizim bölgemizde önermiyorum. Geçiş bölgeleri ve Karadeniz bölgesi hariç asidik topraklı çok ender bazı yerler var. Oralar hariç bu uygulamayı tavsiye etmiyorum. Çünkü verdiğimiz fazla kalsiyum ve nitrat hadi yıkanıyor bir nebze de o da bitkinin ilk başta ilk dikimde sıkıntılı gelişmesine sebebiyet veriyor. Onun için önermiyorum. Yapacağımız en güzel şey toprak analizimizi yaptırıp çok kritik değilse bu topraktan kalsiyum verme olayını yapmamak. Çünkü farklı sıkıntılara antagonizme sebebiyet veriyor. Bunu gübreleme ile ayarlama yoluna gidilmesi tarafındayım. Mesela bitkinin hızlı gelişim dönemlerinde kalsiyum takviyesi yapabiliriz ki benim üreticilerim bu işi çok net biliyorlar. Bizim kalsiyum verdiğimiz dönemler çok nadir ve belli, ortada olan bir durum. Birkaç yıl çalışan üreticimiz hemen zaten bu işi biliyor. Sürekli kalsiyum vermemize gerek yok çünkü burada kaliteyi de düşürüyoruz. Eğer sürekli kalsiyum verirsek potasyuma engel olarak ve e, iz elementlere, demire engel olarak kaliteyi de düşürüyoruz. Amonyum gübrelemesini ayarlamak, yani amonyum nitrat oranını gübrede ayarlamak, onun bir oranı var. Bitkinin gelişim dönemi başında farklı, meyveye oturduktan sonraki dönemlerde farklı bir oranı var. Onu ayarlamak ve bitkinin terlemesini sağlamak. Bunun bir yolu da sulamayı ayarlamak. Sulamayı ayarlamak demişken önce kalsiyumun taşınımından size söz etmek istiyorum. Arkadaşlar, kalsiyumun taşınımı tamamen transpirasyona bağlı. Yani bitkinin üst aksamından terlemesine bağlı. Şöyle söyleyeyim. Kalsiyumun toprakta varlığını sağladık. Yani toprağımızda vardı veyahut da vererek bunu sağladık. Yani gübrelemeyi gönderdik damlamalardan. Daha sonrasında bunun taşınması gerekiyor. Onun için de bitkinin terlemesi gerekiyor. İşte bu yüksek nemde bitki terlemediği zaman da kalsiyum eksikliği çıkar deme sebebim bu. Eğer bitki terlemezse yüksek nemde kalsiyum eksikliği buradan taşınmanın olmadığı için çıkmaktadır. Evet, bir daha bahsetmek gerekirse kalsiyum eksikliği birincisi yüksek nem varlığında. Şimdi yüksek nem varlığında az önce bahsettiğim transpirasyon olayını sağlayamadığımız için, yani transpirasyon yani terleme olmadığı için topraktaki kalsiyumu yukarıya doğru taşımamız mümkün değil. Çünkü kalsiyum çok zor taşınan bir element. Diğer bütün elementler gibi o da bitki terledikçe pasif difüzyon yoluyla buradan suya katılarak ksilem yoluyla yukarıya, yani yapraklara taşınmak üzere programlanmıştır. İkincisi düşük nem varlığı dedik. Düşük nem varlığı da yine buradan stomalar kapattığı için bitki nem kaybetmemek üzere bu sefer buradan yine terlemeyi azaltacaktır. Terlemeyi azaltınca buradan su çekemeyecek. Su çekemeyince yine kalsiyum taşınamayacak. Şimdi üçüncü kombinasyona gelelim. Dedik ki yüksek ışık varlığı. Yüksek ışık varlığında yine bitki stomaları kapatacak. Aslında mekanizma iki tane, iki tane, dört tane gibi gözüküyor ama şimdi bağlayacaksınız zaten birbirine. Yine stomaları kapatacak. Terlemeyi azaltması lazım çünkü yüksek ışık varlığı eşittir. Genel olarak düşük nem varlığına sebebiyet verir. Nemi muhafaza edemeyiz. O yüzden yine aynı şekilde buradan kalsiyum taşınamayacak çünkü transpirasyon olmayacak, terleme olmayacak. Yani buradan pasif difüzyon olmayacak. Son kombinasyon da düşük ışık varlığı. Biliyorsunuz bitkiler geceleri daha az terlerler. En düşük ışık varlığı geceleri olur. Yine stomalar genelde kapalı. Mekanizma çünkü ona göre kurulmuş Allah tarafından. Stomalar kapalı. Yine terleme düşük. Yine terleme düşük olduğu için buradan taşınım, yani pasif difüzyonla kalsiyum taşınımı sıkıntılı bir durum. Yani gerçekleşmesi çok az, çok zor bir durum. Bu da gördüğünüz kalsiyum eksikliğine sebebiyet verir. Peki kalsiyum eksikliğine ne olur? Yani bu belirtiyi nasıl tarif ederiz? Size öncelikle bu aşamadan önce daha yeni başlamış bir meyve bulup tekrardan kameramı açacağım. Sevgili arkadaşlar, domateste kalsiyum eksikliğini bir nevi aşama aşama buraya sıraladım size. Kalsiyum eksikliğinin şiddeti bu videoda soldan sağa doğru, yani buradan bu tarafa doğru gittikçe artıyor görüldüğü üzere. Şimdi kalsiyum eksikliği oluşmaya başladığında ilk başta belirli belirsiz, gördüğünüz üzere bakın ışıkla göstermeye çalışıyorum. Belirli belirsiz çökmeler, özellikle bu çökmeler zaten merkezden başlar. Yani bu hemen çiçek burnunun alt kısmından başlar ve dışarıya doğru vurur. Daha sonra çöken alanlarda böyle gördüğünüz gibi renk değişimleri, siyaha doğru, kahverengiye doğru giden renk değişimleri ve çukurlaşmalar dokularda daha fazla oluşuyor. Eğer hava kuraksa çukurlaşan ve kuruyan dokular bakın bu şekilde kuru bir derimsi bir tabaka halini alacak. Eğer hava kurak değilse, yani bu kalsiyum eksikliği bizim yaptığımız aşırı hatalardan dolayı kış döneminde oluştuysa deri kısmı ortadan kalkıp burası sulu bir çürük haline gelecek. Daha sonra da buna benzer, bakın şurada oluşmaya başlamış ama devam edememiş saprofit funguslar, yani genelde siyah renkli, işte beyazımsı havlu renkli saprofit funguslar olacak. Aspergillus türleri genelde daha fazla gözüküyor. Ee, yine alternaria bol miktarda bu sekonder olarak kalsiyum eksikliği olan yerlerde e, zarar gösteriyor ve burası e, siyahımsı sporlarla doluyor. Bizim kalsiyum eksikliğini, yani bu eksikliği gidermemiz için uygulamalardan bir tanesi gübreleme olacak. Gübrelemede nelere dikkat edeceğiz? Az önce söylediğim gibi antagonizmi inceleyeceğiz. Ve kalsiyum eksikliği bitkinin meyve vermeden, tam meyveye oturmadan dönemindeki durumla meyveye oturduktan sonraki dönemdeki durum ve gübreleme formülasyonu, yani ilk başta azotun amonyum ve nitrat dengesi çok önemli. Bu hem meyve gelişimi için hem de kalsiyum eksikliği için önemli. İkinci bir durum, bizim kalsiyum eksikliğini gidermek için uygulayacağımız eksikliğini gördük toprakta. Bunun çıkma sebepleri de topraktaki eksiklik ve kalsiyum gübreleme yapmamız gerekiyor. Ki bu çıktıktan sonra toprakta eksik olmasa bile alınabilir hale getirmek için büyük ihtimalle bu antagonizmdense kalsiyum miktarını arttırabilmek için konsantrasyondaki kök bölgesindeki e, kalsiyum gübrelemesi yapmamız gerekiyor. Bunu da yapacağımız en güzel yer topraktan uygulamak olacaktır. Topraktan uygulamanın en büyük sebebi kalsiyum önce topraktan ksilem yoluyla alınıp yukarıya taşınır, yaprağa taşınır ve oradan dokulara dağılır. Biz bazen duyuyoruz yapraktan da kalsiyum püskürtelim diye. Yapraktan kalsiyum püskürtmenin çok düşük bir toprağa göre faydası var. Çünkü taşınma şekli önce topraktan ksilemle yukarıya yaprağa, daha sonra dokulara dağılması. Yani önce ksilemden taşınması gerekiyor. Öbür türlü şöyle oluyor. Yapraktan atıyoruz. Bu önce aşağı taşınıyor. Aşağıdan tekrardan yukarıdaki dokulara gidiyor. Buna gerek yok. O yüzden yapraktan yapmamızın yararlılığı çok düşük. Yani yararlılığı düşük bir şey yapmamızın da çok fazla anlamı yok. Ben sadece kurşun küf zamanlarında dokuları biraz daha, biraz daha bir nebze daha sertleştirebiliriz belki diye e, ilaç kullanmayı azaltmak için veya kullanmamak için kalsiyum üstten püskürtüyorum. Bunu da amino asitli kalsiyum seçmiyorum. Çünkü amino asitli kalsiyum dokuları daha yumuşak hale getirdiği için, büyümeyi daha çok teşvik ettiği için Kurşunlu küfe daha fazla sebebiyet veriyor. Size bilinenin aksinde bir şey daha söylemiş oldum. Yani sektör öyle bir garip ki. İkinci bir mesele, kalsiyumu nitrik asitle beraber vermeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü asitle verdiğimizde iki şey oluyor. Toprakta fosfor varlığı varsa anlık pH düşüşü, düşüşünden dolayı kalsiyum fosfata çevirebiliyoruz. Ki topraklarımızı gübrelemeden dolayı var. Bu da kireç taşıdır biliyorsunuz. İkinci şey, çok düşük pH'larda kalsiyum zaten alınabilir olmuyor. O yayınladığım daha önceki alınabilirlik ve antagonizm şemalarına bakarsanız bunu göreceksiniz. Bu yanlıştan da siz kaçabilirsiniz. Birileri böyle yapıyor, böyle diyor diye siz üreticiler ve bu işi yapanlar bu yanlışı yapmak zorunda değiller. Artık konuyu son kez hızlı bir şekilde özetleyip bu olayı kapatmak istiyorum. Kalsiyum eksikliği genelde büyüme noktalarına çıkıyor. Bu hale dönmemek için oluşan şeylerin en başındaki olay toprağımızda kalsiyum varlığını tespit etmek. Bunu da analizle yapıyoruz. Kalsiyum varlığı var. Artık bunu aldıracak etmenlere bakmamız gerekiyor. Neydi etmenler? Biliyorsunuz önce hemen gölgelemeden bahsettim. Gölgelemeden bahsetme sebebim şu. Gölgeleme az önce kombinasyonunu anlattım. Bütün her şeyiyle alakalı, yani yüksek ışık varlığı bütün her şeyle alakalı ki gölgelememede, yani düşük ışık varlığı da aynı şekilde. Tersi ve azı ve fazlası zarar biliyorsunuz. Onun kombinasyonunu anlattım. Geri döner bakarsınız. İkincisi, böyle bir şey oluştu. Gübrelerken antagonizme baktık, dikkat ettik, yine de oluştu. Başka bir sebebi daha var. Onu da birazdan bahsedeceğim bunun oluşmasında. Mesela bu serada bunun oluşmasının sebebi ne antagonizm, ne gübrelememizin olmaması, ne gölgelememizin olmaması. Ve videonun sonunda söyleyeceğim.
Böyle bir şey yapmadık.
Böyle bir sorun oluştu.
Sonunda
Hani insan hata yapabilir. Yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Kalsiyumu topraktan veriyoruz. Topraktan kalsiyum ve magnezyum gübrelemesi nasıl yapılır linkine de tıklayıp oradaki gübreleme esaslarına bakarak gübreliyoruz. Bu linki unutmazsam şu videonun altındaki açıklamalar kısmını tıklıyorsunuz. Oraya bırakıyorum inşallah. Burada oluşmasına gelince bahsetmediğim bir tek faktör var. O da yıkanma. Bizim toprağımızda kalsiyum varlığı yeterli düzeyde. Antagonizme dikkat ederek gübreleme yaptık bugüne kadar. Ondan sonra gölgemiz zamanında atıldı. Nemimiz vardı bugüne kadar. Ancak dikkat etmediğimiz bir tek şey oldu. Bunun ana sebebi burada gördüğünüz üzere artık sezonun sonu geldi. Bu arkadaş da abimiz de yaylacı. Hani yaylacı derken şöyle arka sıralarda yatanlara yaylacı derdi. Ve kulaklar çınlasın Profesör Doktor Bahattin Kovancı. Yaylacılar derse gelin derse falan derdi.
Öyle yaylacı değil, yani yaylada da serası var. Şimdi buraya giderken, gidip gelirken direkt bu gördüğünüz olayı oluşturmaya başladı. Nasıl oluşturur diyeceksiniz. Çünkü sadece su verdi, bolca su verdi, işte buruşmasın falan diye düşündü belki. Ama canlıyla uğraşmak, öyle bir şeylere adapte etmek o kadar kolay değil. Olmaması gereken bir şeydi. Su verince bu sefer kök bölgesindeki kalsiyumu yıkadı ve bitki daha çok saf suyla, yani hep damlamalardan su damlıyor. Kalsiyum çöze-, çözeltisiyle değil de, topraktaki çözeltiyle değil de saf suyla doyduğu için, turgora geçtiği için terleme yapıp pasif difüzyon yapsa bile burada hep yıkanma, yani bol su olduğu için burada köklerin içerisinde kalsiyum varlığını bir türlü sağlayamadık. Derişik bir çözelti oluştu, yani seyreltik bir çözelti ve kalsiyum alamadı. Bu olay ortaya çıktı. Bunun en büyük sebeplerinden, normalde domates yine beş lira olsaydı gidemezdi de yaylacı abimiz, buradan selam olsun ona da, domates fiyatları biraz düştü ve sezonun sonuna kadar geldiği için ve Allah bereket versin. Pembeydi bu, çok lezzetliydi. E, paramızı yeterince kazandığımız için işte böyle bir şey oldu. Çünkü orayı da idame ettirmesi lazım. Oradaki ürünün de devam etmesi lazım. Buradaki bahsetmediğim, sonuna bıraktığım videonun bir tek unsuru da gördüğünüz üzere yıkanma. Yani şunu söylemek istiyorum. Toprağınıza kalsiyum olabilir. Antagonizme dikkat etmiş olabilirsiniz. Gölgelemeye, yani e, terlemeye dikkat etmiş olabilirsiniz. Ancak bir tek hatanız, bakın özellikle sonuna sakladım. Bir tek hatanız, yani sulama miktarına ve sayısına dikkat etmemeniz size problem olarak geri dönecektir. Hep soruluyor. Hemen görüntülemeye çalışayım. Bakın çürümüş meyveyi, yani işi bitmiş meyveyi buraya koydum. Görüyor musunuz? Üzerinde küçük küçük siyah, bakın şöyle sarımsı, bakın tam şurada hızlı bir şekilde gezen böcekler görüyoruz. Bazen soruluyor hobicilerden olsun, işte saksıcılardan olsun, diyor ki böyle böyle şeyler var. Bunu nasıl öldürebilirim? Arkadaşlar öldürmeyin bakın. Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar saprofit akarlar. Yani çürükçül. Bakın bunlar çürümüş kardeşim burada. Gördüğünüz üzere çürümüş ve burada beslenmek için geliyorlar. Bakın bunlarda var mı? Yok. Neden buna geldiler? Çünkü yani Allah öyle bir denge kurmuş ki bu çürüğü tüketecekler. Bu çürük bunların sayesinde ve daha sonraki toprağa inince mikrobiyolojik ayrışma sayesinde ortadan kalkacak. Yani toprağa kazandırılacak. Toprak bununla beslenmiş olacak tekrar. Yani toprağa geldik. Hepimiz bir gün toprağa döneceğiz. O bakın daha önce başladı bu süreç. Bu arada bakın tutalar gelmeye başladı. Görüyor musunuz? Erkek ve dişi. Şöyle bakın şurada bir tanesi. Evet, bir tanesi de şurada. Bakın nasıl kamufle oluyor, görüyor musunuz? Vatandaşı görüyor musunuz? Hiç hareket etmiyor yani. Ee, bunlar da size Veda ediyorlar. En iyisi ben de veda edeyim. Biraz uzun bir video oldu ama verimli olduğunu düşünüyorum. Hepiniz kalın sağlıcakla.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.